Mutfağıma hoş geldiniz. Canınız lezzetli ve pratik bir şeyler yemek istediği zaman çok kolay yapabileceğiniz bir tarif. iki yüz elli gram un, bir çay bardağı kadar su ile muhteşem bir hamur yapacağız. iki yüz elli gram unumu karıştırma kabının içerisine aldım. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kabartma tozu ilave ediyorum. Onları bir karıştırıyorum. Ortasını havuz gibi açıyoruz ve içerisine iki yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyoruz. Bir çay bardağı kadar da suyumuzu ilave ediyoruz ve yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğuruyoruz. Eğer biraz ihtiyaç olursa un kullanabilirsiniz. Hamurumuzu ortadan ikiye bölüyoruz ve iki tane beze haline getiriyoruz. Bezelerimizi tavamızın büyüklüğü kadar açıyoruz. Hatta ben biraz ince bile açmış sayılırım. Çok fazla inceltmeden açıyoruz. Bezemizi açtıktan sonra tavamızın içerisine alıyoruz ve içerisine biraz kaşar peyniri, biraz da sucuk ilave ediyorum. Seviyorsanız sosis ya da salam dilimleri de kullanabilirsiniz ama ben sucukla kaşar yaptım. Şimdi ikinci bezemizi de açıp üzerine kapatacağız. Üzerine güzelce kapattıktan sonra kenarları açılmasın ve kaşarlar eriyip akmasın diye alttaki hamuru üste doğru bu şekilde yapıştırıyoruz.
Tavamıza yağ koymadık. Yağ kullanmıyoruz. Pişirmek için ocağa aldım ve bir tarafı piştikten sonra bir tabak yardımıyla çevirerek diğer tarafını da pişirdim. Çok çabuk pişiyor zaten. Diğer tarafını da güzelce pişirdikten sonra servis edeceğim tahtanın üzerine aldım. Çok lezzetli ve çok pratik oldu gerçekten. Lezzetli bir şeyler yemek isterseniz kahvaltınızda, beş çayınıza ya da canınız ne zaman yemek isterseniz, ne zaman acıkırsanız hemen yapabileceğiniz çok kolay bir lezzet. Pizza kesme bıçağımla da bu şekilde kesiyorum. Çok da kolay bir şekilde kesildi. Size şöyle inceliğini ve iç kısmını da biraz göstereyim. Dediğim gibi hamurları incecik olmuş. Çok da lezzetli olmuş ve gördüğünüz gibi çok da pratik zaten. Sizler de mutlaka bu güzel lezzeti denemelisiniz ve sevdiklerinizle paylaşmalısınız. Siz de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.